Merhaba. Evet. Yayını niye açtım? Saat çok erken. Evet biliyorum. Ama olsun. Yani kimse gelmiyor benim yayınıma. Çok üzüldüm. Herkes bu saatte okulda oluyor ya. <laughs> O sırada ben. O sırada ben. Kimse gelmiyor ya. Of, çok sinirlendim. Neyse. Zaten hafta sonu az kaldı. Hafta sonu genelde ben hafta sonu yayın açıyordum. Ama dedim ki zaten saat daha biraz erken, açayım, bir şey olmaz falan filan dedim. Ama kimse gelip de bir şey yazmıyor ama.
Selam, hoş geldin. <clears throat> Biraz hasta gibiyim. Naber? İyi, senden naber? Hiçbir şey. Teşekkür ederim. Biraz boğazım falan ağrıyor. Bir şey diyeceğim diyebilirsin. Selam, hoş geldin. Merhaba. Ne oluyor? Bir şey olmuyor. Adın ne? Adım Elif. Selam, hoş geldin. Ankaralıyım. Ben şu parmaklarımı kütletmeyi bazen o kadar rahatlıyorum ki kütletince bazen de hiç rahatlamıyorum. Günaydın. Günaydın. Saat sekizde kalktım. Niye kalktım ben de bilmiyorum. Günaydın. E okulunuz nasıl gidiyor? Benim çok kötü gidiyor. Aşırı kötü gidiyor. Sen ne? Bir şey diyeceğim diyebilirsin. Seni görmüyoruz. Evet zaten.
Hayır. Of. Of. Acaba akşam mı yayın açtı? Akşam takipçilerim de geliyor. Şu an yarısı okulda, yarısı okulda değil, yarısı birazdan okula gidecek. Selam. O yüzden saat onda tekrar yayın açacağım. Bu yayını kapatacağım çünkü bu yayın hiç hiç ama hiç sarmadı. Dur gitme. Ne oldu? Kapatacağım yayını. Kapatacağım yayını. Ak akşama doğru diyeceğim diyordum. Tamam. Kapatıyorum ben. Saat onda falan tekrar açabilirim. Veya on birde. Görüşürüz.